İnşası devam eden 3 Nehir 1 Şehir projesinin zemin sertleşme işlemleri tamamlanmış ve su yapısı inşaatı başlamıştır. 2022 yılı içerisinde tamamlanması hedeflenmektedir.
Edirne İl Genel Meclisi Mayıs ayı olan toplantıları ilk oturumu bugün gerçekleştirildi. Mehmet Geçmiş Başkanlığında yapılan oturumda 4 komisyon raporu görüşülerek karara bağlandı. Toplantıda 3 Nehir 1 Şehir projesi hakkında yapılan araştırmalar Araştırma ve İnceleme Komisyonu Başkanı Ahmet Sarıgül tarafından meclise sunuldu. Sarıgül, çalışmaların hızla devam ettiğini ve projenin 2022 yılı içerisinde tamamlanmasının hedeflendiğini belirtti.
Edirne Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Edirne Valiliği Çevre Koruma Vakfı işbirliğinde Meriç Nehri ve çevresinde devam eden 3 Nehir 1 Şehir projesi kapsamında nehir üzerinde kurularak elektrik elde edilecek lastik savaklı arşimet burgu sisteminin dünyada kabul görmüş en yenilenebilir ekolojik sistem olması, uygulanacak bu sistem ile arşimet türbinleri ile yenilenebilir enerji üretimi yapılacak 5000 hanenin elektriği üretilebilecek, yani karşılanabilecek. Projede dünyanın en büyük kesintisiz yürüyüş yolları, millet bahçeleri, nehirde sadece bisiklet ve yayaların geçebileceği köprüler, seyir terasları, seyir balkonları olan projede kano alanları ile vatandaşların sosyal ihtiyaçlarına yönelik yerler yapımı devam etmektedir. İnşası devam eden 3 Nehir 1 Şehir projesinin zemin sertleşme işlemleri tamamlanmış ve su yapısı inşaatı başlamıştır. Eş zamanlı burgular, hidrolik kapaklar ve diğer donanımsal ekipmanların üretimine de başlanmıştır. 2022 yılı içerisinde tamamlanması hedeflenmektedir.
Komisyon raporunun sunulmasının ardından konuşan Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş, 3 Nehir 1 Şehir projesinin Edirne'nin en büyük vizyon projesi olduğunu ifade etti.
Edirne'nin en büyük vizyon projesi. Aynen. Bu vizyon projesi Edirne ili için çok önemli. İnşallah kazasız belasız, sorunsuz biter de Edirne bu vizyon projesinde yeni bir çığır açar.
AK Parti Grup Başkan Vekili Nedret Akbulut ise son yıllarda Edirne'nin çehresini değiştirecek projelere imza atıldığını söyledi.
Hakikaten Edirne'nin çevresini değiştirecek Avrupa'yı bir kent olma noktasında, yani hızlı adımlarla gerçekten son yıllarda özellikle ilimize çok güzel işler yapılmakta. Bunun tabii 2022 yılı içerisinde biteceği raporda var. Evet, bu da çok güzel. Hakikaten Edirne'nin çevresi değişiyor. Edirne büyüyor.
Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Kutay Özköse de projenin bir an önce bitmesini umut ettiklerini ifade etti.
Umuyoruz ki bir an önce biter, bitmesini görürüz. Hep birlikte açılışında oluruz. Edirne'mizin, özel idaremizin, kurumlarımızın buradan faydalanması en büyük temennimizdir.